Merhabalar. Bugünkü açılımı eril ve dişil partneri olanlar, evli olanlar, ilişkisi olanlar için açmak istedim. Şu an enerjisinde, bu haftanın enerjisinde neler oluyor? Veya dinlediğiniz zaman size neler çağrıştıracak? Ona bir bakmak istedim. Eril enerji ve dişi enerji üzerine. Dişi enerji tabii ki full duygu kartı çıktı her zamanki <laughs> gibi. Yine duygular biraz dağılmış ve karman çorman olmuş. Eril enerjide neler var? Onlara bakacağım şimdi. Bir de sonuç kartı var. Şimdi eril enerji şöyle söylüyor. Yani çalışıyorum diyor, işimdeyim, gücümdeyim diyor, uğraşıyorum diyor. Benden bu kadar ya, ben bu kadarım diyor, olduğu kadar. Yani yapabileceğim bu kadar, elimden gelen de bu kadar. Uzun zamandır ben bunlar için uğraşıyorum. Çalışıyorum, üretiyorum, didiniyorum, yapabiliyorum ama buradaki kilit nokta bu. Kapasitem bu kadar. Benden bu kadar. Yani senin isteklerini ve beklentilerini karşılamıyor olabilirim. Davranışlarım sevgi anlamında, maddi anlamda, evle ilgili veya karşılıklı yaşadığınız ilişkiyle ilgili gösterdiği davranışlar, yaptığı size karşı jestler ya da yapmadıkları ya da maddi olarak evinizin içerisinde yapmaya çalıştıklarıyla ilgili şunu söylüyor. Ben bu kadarım diyor. Ama gerçekten çabam var. Gerçekten gayret ediyorum ben. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani burada bir kapasite var. Yani kapasite bu kadar, çeper bu kadar, döndüğü daire bu kadar. Bununla ilgili daha ötesine geçmek gibi bir niyet de yok. Geçebileceğine dair bir fikri dahi olmayabilir. Geçebileceğine inanmıyor da olabilir. O kadar varoluşta ve teslim etti ki. Yani hiç kimse eyvallahım yok. Ben bu kadarım. Sen beni kabul ediyorsan eyvallah.
Senden gelecek önerilere ve süreçlere açığım. Evet, kendimi geliştirebilirim ama bununla ilgili ben bir şey yapmıyorum. Senden bir şey gelirse tamam. Yani sen beni dürtersen, sen işte burada sorun var ya da gel burayı değiştirelim dersen tamam. Ama ben bu kadarım diyor eril enerji. Bu davranış kartı çıktı. Onun haricinde dişi enerji ne var? Dişi enerjide hayal kırıklığı var. Yani dişi enerji hayal kırıklığını çok geniş anlamayalım. Yani tuttuğunuz niyetle ilgili olabilir ya da şu an içinden geçtiğiniz süreçle ilgili olabilir ama yorulmuş. Yani evet, olduğu kadar kabul etmiş zaten bir şekilde hayatında ve onu bir şekilde hayatına almış ama dişi enerjinin biraz daha sanki beklentileri farklıymış. Dişi enerjiyi biraz daha yorgun buldum ben. Biraz daha fazla şey bekliyordu. Belki eril enerjinin yapabileceğine çok inanıyordu. Bir şeyleri daha fazla birlikte onarabileceğine, değiştirebileceğine, yapabileceğine çok inanıyordu. Dişi enerji biraz duygusal anlamda böyle bir hayal kırıklığına uğramış. Biraz böyle bir bakıyor sürece, ne olup ne bittiğine dair. Onun haricinde eril enerji neşeli. Yani eril enerji <laughs> yani kendi halinde eril enerji ve neşeli. Bir problemi yok. Yani diyor ki ben bu kadarım diyor. Eyvallah diyor. Benden bu kadar oldu diyor. Yani daha fazla yapabileceğim bir şey de yok diyor. Böyle düşünüyorum diyor. Kendi içimde neşeliyim ben. Kendi içimde huzurluyum. Keyfim de yerinde. Daha fazlasını düşünmüyorum. Günü karşılıyorum. Yapabildiklerime bakıyorum. Çabama bakıyorum. Gayretime bakıyorum. Evet, elimden geleni de yaparım. Elimden de bu kadar geliyor ama hani senin beklentilerin, senin düşüncelerin, senin duyguların, senin hayattaki süreçlerine diyor çok fazla ayak uyduramıyorum. Ben kendimi kabul ettim ve benden bu kadar diyor. Eyvallah diyor ve süreci durduruyor. Durduruyor dediğim aslında hani kötü anlamda değil, şu an olduğu hali bu. Bu kadar çünkü. Yani belki dişi enerjinin burayı kabul etmesi gerekiyor. Bakın dişi enerji sürekli duygu kartı çıkıyor. Eril enerji her ne yaparsa yapsın, dişi enerji de sürekli böyle şey, hayal kırıklığı. Bu mu oldu? Bu kadar mı oldu? Ya tamam bu oldu ama gelecek nasıl olacak? <clears throat> Ya da şu an tamam bu oldu, ileriye doğru ne yapacağız? Dişi enerji çok fazla duygusal olarak çalkantılar halinde. Çok kararsız, çok duygu merkezine gidip geliyor. Çok anlayamıyor süreçleri. Çok yorgun ve böyle bir hayatın içerisinde sürekli bir koşuşturma ve işte düşünsel, duygusal ve davranış boyutunda sürekli böyle bir gidip geliyor. Üstüne bir de ay kartı çıkmış. Ay kartı bilinçaltı. Yani dişi enerji zaten bir süredir kendi bilinçaltı ve ruhsal yolculuğunda biraz içe çekildi. Eril enerji burada şöyle. Eril enerji elinden geleni yapıyor ve çok fazla bir şey beklemiyor hayattan ve ben bu kadarım diyor. İşte Bıraktım diyor akışını diyor. Ben gidiyorum diyor ama neşem de yerinde, keyfim de yerinde diyor. İleriye doğru tabii ki bazı isteklerim ve hayallerim var ama şu anın zamanı değil. Bırak diyor anın tadını yaşayalım ve beni bu halime diyor kabul et. Çok da fazla bir şey bekleme diyor. Dişi enerji böyle değil. Dişi enerjinin beklentileri var, hayalleri var. Çünkü sezgi gücü çok yüksek. Çünkü ileride olabilecek olanlar, gelecekte yaşayabilecek oldukları, hayalleri, beklentileri, yaratım gücü. Çünkü dişi yaratır, dişi hayal eder, dişi sezgileri çok güçlüdür. Onarır, değiştirir, dönüştürür. Bir eril enerji gibi değildir. Dişi enerji daha fazlasını istiyor olabilir yuvası için, eşi için, çocukları için, ilişkisi için veya daha fazla şey yapmak istiyor olabilir. Ruhsal yolculuğunda daha başka şeyleri hedeflemiş olabilir dişi enerji ama yani eril hiç oralı değil. Burada biraz farklı yollar var. Yani eril enerji şu an neşeli, mutlu, keyfi yerinde olduğum kadar deyip çekilmiş. Dişi enerjinin beklentileri karşılanamıyor. Bazı hayal kırıklıkları var. Bazı küskünlükleri var. Bazı şeyleri anlamlandıramıyor ama bu biraz onunla ilgili. Bu biraz onun seçimleriyle ilgili, kararlarıyla ilgili, kendi yolculuğuyla ilgili. Çok eril enerjiye mana bulmuyor. Yani çok eril enerjiden dolayı bir şey gütmüyor. Yani tamam diyor, adam bu kadar zaten yapacak fazla bir şey yok. Ben ne yapabilirim diyor. Burada bence dişi enerjinin kendi yolculuğu, kendi süreciyle ilgili başka bir şey var. Dişi enerji bir yoldan ve yolculuktan geçiyor kendi içsel aleminde ve sürecinde. Çünkü ay kartı şunu söylüyor. Bilinçaltının derinliklerinde kendi geçmişiyle ilgili eski ilişkileri olabilir, annesi olabilir. Daha önce videoda da söylemiştim, anneannelerine kadar uzanan bir süreç olabilir. Dişi enerji ruhsal ve derinlerde bir yerlerde eril enerjiye tamam diyor, sen böylesin, şöylesin diyor, bir sıkıntı yok yani şu an böyle gidiyoruz ama bende bir şey oluyor diyor, bende bir şey var. Ben bir yerden geçiyorum, ne olduğunu da anlamlandırmaya çalışıyorum başıma ne geldiğini de. Ben kendi içsel yolculuğuma bir çıktım, bir böyle bir deşiyorum bilinçaltımı ve arkaları, bir şeyleri bulmaya çalışıyorum, tanımaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Ve hani sen devam et, eyvallah sen buradasın, tamam gördük bu kadarsın. Bende başka bir şey var, bende bir şey var. Dişi enerji ne var? Oraya bakacağız birazdan. Dişi enerji başka bir yolda ve yolculukta başka bir şeylerle uğraşıyor sanki. Yani bu kadar duygu kartı ve bilinçaltı kartı çıkması çok enteresan. Yani burada çok yoğun bir şekilde ilişki şeyinde çıkmadı. İlişki bazında çıkmadı. Dişi enerjinin biraz kendi yolculuğu çıktı. Dişi enerji çok güzel çıktı. Kart çektim. Kart şunu söylüyor yani. Sebat kartı var. Sabır kartı var. Gerçek aslan kendini fethetmiş olandır. Bu dişi enerjiye gelsin.
Bu ne demek? Dişi enerji ortaya çıkmaya çalışıyor. Dişi enerji içindeki aslanı uyandırmaya çalışıyor. Dişi enerji kendini bulmaya çalışıyor. Kim olduğunu bulmaya çalışıyor. Kim olduğunu keşfetmeye çalışıyor. Yolunu, yolculuğunu bulmaya çalışıyor. Yeteneklerini bulmaya çalışıyor. Halini tanımlamaya çalışıyor. Neyin içinden geçtiğini bulmaya çalışıyor. Belki marifetine uyanmak istiyor. Yolunu ve yoldaşlarını tanımak istiyor. Dostlarını, akrabalarını, eşini, yuvasını, iş yerine bakıyor. İçindeki aslan kendini fetheden, yani görünür olan, hakikati ortaya koyan, bütün her şeyin ayan beyan ortada olduğu, gerçek olduğu, şeffaf, samimi, açık, cesaretli. Yani şunu söylüyor dişi enerji: İçimde çok büyük bir potansiyel var. Ben bunu nasıl ortaya çıkaracağım bulamıyorum. Etrafım kuşanmış durumda. Bir şeyler oluyor benim dışımda sanki. Çok fazla şey yaşıyorum. Yani çok fazla hareketin içerisindeyim ama içim dışım başka. Yani içimde böyle kükreyen bir aslan var. Ortaya çıkmak istiyor, görünür olmak istiyor, potansiyelini keşfetmek istiyor, başka bir çevre istiyor, başka bir iş istiyor, belki bir marifet istiyor. İçerisi yanıyor. İçeride bir aslan yatıyor. Dışarıda bir türlü bunu göremiyor belki. Belki anlamlandıramıyor. Ama dişi enerjiyi şu an anladım ben. Yani dişi enerji başka bir şey arıyor. Erilden bağımsız yani. Eril tamam bu kadar diyor ama benim içimdeki aslanın karşılığı ne diyor? Benim içimdeki potansiyelin karşılığı ne diyor? İş, eş, aile, çocuklar, bu aslan bütün bu olanların içerisinde, bütün bu dünyanın içerisinde nasıl ortaya çıkacak? Hakikati nasıl görebileceğim? Ne yapmam gerektiğini nasıl göreceğim? İlişkiniz varsa bu ilişkinin hakikati nedir, gerçeği nedir? Burayı nasıl göreceğim? Bitirmem gereken bir ilişki varsa, sürdürüyorsam nasıl bitireceğim? Nasıl cesaretli olacağım? Veya yeni bir iş atılımı yapmak istiyorsanız içinizdeki o marifet nedir? O yanan ateş nedir? Bunu bulma noktası olabilir. Veya dostlarınız ve akrabalarınızla ilgili yaşadığınız bir süreçtir. Oradaki ilişkileri bitirmek olabilir. Aslan içindeki potansiyeli, hakikati, cesareti, iradeyi, güzelliği ortaya koymuş, net olmuş, açık olmuş, şeffaf olmuş, tek bir kararı vermiş ve o karar pahasına ne olursa olsun bunu uygulayan, ortaya çıkan, geçmiş ve gelecek bütün döngülerde kararından asla dönmeyen, çünkü kararının eminliği var orada, yani çok emin, bütün her şeyi göğüsleyebilen bir karttır. Kendini keşfetmiş olandır. Kendi içindeki aslana uyanmış olandır. O aslan içinde o yanan ateş her neyse, neyse yani dileğiniz ve niyetiniz, bu aralar gündeminiz, net ve keskin olmanızı istiyor. Kararlı olmanızı istiyor.
Çünkü aslan ormanların hakimidir. Hayatınıza hakim olmanızı istiyor. Bazı dönemeçlerden ve bazı kararlardan geçiyor olabilirsiniz. Keskin olmanızı istiyor. İçinizdeki güce, iradeye, cesarete, hakimiyete, kim olduğunuza. Çünkü aslan kükrediği zaman ormanların hakimidir gerçekten. Kendi içindeki o ilahi kudrete uyanmanızı ve fark etmenizi istiyor. <clears throat> Çok güzel çıktı sonuç kartı. Çok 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 güzel çıktı. Enerjiye çok uygun zaten. Herkesin kendini keşfetmesini, yaşadığı her ne varsa şu anda ne olduğunu anlamasını ve suni olan, gerçek olmayan, etrafınızı sarmış, gününüzü kurtardığınız veya belli bir süre için bir arada olduğunuz tüm ilişkileri de bitirir aslan kartı. Bu karttır. Bu kart hakikate davet eder, gerçeği davet eder. Ego yoktur burada. Egosal olarak bazı ihtiyaçlardan dolayı süre gelen tüm ilişkileri keser. Suni ve yapay olan hiçbir şeye izin vermez. Gerçek ilişkilerin, gerçek dostlukların, gerçek evliliklerin kartıdır. Biraz gerçekliğe ve hakikate davet etti. Bence bunun için de yüksek bir irade ve cesaret gerekiyor. Her şeyi göğüslemek gerekiyor. Çok güzel çıktı. Dişi enerjinin yolculuğu çıktı aslında. Biraz eril dişil diye açtık ama eril enerji dediğim gibi kendi yolunda. Dişi enerjiyle ilgili bazı yerlere takılmıştık. Umarım söylediklerim her birimize şifa olmuştur. Biraz enerjimiz rahatlamıştır.